E, o zaman biraz Ertem Eğilmez'den bahsetmeyelim mi?
Ertem Hoca. Ben orada şeydim.
Sen oranın şeyisin, taş.
Nihariydim ben, yatılı değildim.
E, ama olsun.
Bir yatılılar vardı, bir de nihari.
Gene, gene de o, o kaldırımın taşı sayılırsın ama.
<laughs> E tabii yani nihariydim. Gündüzcüydüm yani, gündüz gidiyordum.
Ya, <laughs> gece takılmıyordun ekibe yani.
<laughs> Nihari. Gece
<laughs> O tehlikeli. Ama çok özel biri, bunu biliyoruz. Bu çok konuşulmuştur.
e, bayağı yüksek yüksek bir beyin yani, enteresan.
Bizimkilerdeki Şükrü rolünü kabul ettiğin zamanki tepkisi.
Abi şu, o çok enteresan bir şeydi. Mesela ben o, o, o arada bana şey, o meşhur onun film ölmeden önce çektiği film vardı. Şener Şen, Uğur Yücel, e, Müjde Ar.
Arabesk.
Arabesk ha. Uğur Yücel'in rolünü bana yani o rol benimdi yani.
Ha.
Bana ayarlam yani Erdal Öz şey, şey bar sahibi.
Baba. Hayır, babayı oynamıştı şey. Marlon Brando'yu taklit etmişti şey.
Ha o babaya oynadığı şey.
Uğur. O öyle tercih etti yani.
O öyle tercih olabilir, onun tercihi. Ondan sonra işte Şener o harika falan. Ben Şener'i çok severim bu arada.
Evet.
Çok sevdiğim hem oyuncu olarak hem insan olarak.
İnsan
Pek görüşemiyoruz ama Kemal de ayrıdır. Kemal de benim e, hayatımda yeri çok başkadır.
Sunal'dan bahsediyorsun değil mi?
Kemal Sunal da olacağım. Kemal e, ama çok can bir insandı.
İyi insanlar hep.
Yani farklı bir dönem. Erdal hadi hadi gidiyoruz. Biz öğle yemeğinde Beşiktaş'ta film yapıyoruz. Köftecimiz vardı. Köfte yiyorduk biz. Gidiyorduk. Sohbet kıyamet. Neyse.
Arabesk hikayesi yarım kalmasın.
Ha arabesk hikayesine. Tamam iyi güzel de o arada da Güner. O da Allah rahmet eylesin. Güner dedi ki ya böyle böyle biz bir dizi çekiyoruz. Ondan üç tane aday var.
Hmm.
Biri Şener, biri sen, biri de Macit Koper. Ama ben e, yani ben seni istiyorum. Ama Umur var. Ona da Allah rahmet eylesin.
Senaryosunu yazıyor.
Senaryosunu yazar. Karar veremedik ama karar vereceğiz sen ona. Vallahi dedim, bilemiyorum daha karar ver.
Filmle mi çakışıyor?
Evet abi filmle çakışıyor. Neyse ondan sonra Güner beni aradı. Otur Güner de Allah rahmet eylesin. Çok şey, beni çok severdi. Dedi ki tamam dedi sensin dedi. İyi de dedim Güner. O, o koskoca Ertem abi.
Ne olacak bu? Ertem abi öldürür.
Ertem abi. Yani film üç tane yani ana rol. Şener, Müjde bir de işte şey sahibi ben.
Evet.
Abi dedim ne yapıyor? Bilmem dedi. Karar senin. Herhalde yüzüne konuşuyor düşüyor. Yüzün dedi ki bak dedi bir şey çok güzel dedi bu film. Ama bu dizi işi yeni başlıyor Türkiye'de. Ve hayır Güzin söylüyor.
Ertem abi mi söylüyor bunu? Ha Güzin, ha Güzin'le konuşuyorsun.
Eşim.
Tamam.
Güzin'le konuşuyor. O, onu hiç unutmam.
Televizyon yeni.
Televizyon yeni ve sen burada başrol oynuyorsun dedi. Aa bak dedim kadın haklı işte. Tamam dedim Güzin. Bir de kendim düşündüm. Anlattım böyle böyle böyle. Böyle yaptı bana Ertem'e. Ya dedi senden olmaz dedi Şükrü dedi. Saçların beyaz dedi. O zaman da beyaz dedi. Ben dedim buraları dedim abi kırlaştıracağım bilmem ne filan. Sen dedi o tarafa daha fazla yüreğin kalkmış dedi. Tamam dedi.
Ama çok üzüldüm tabii ondan sonra.
Kırgın mı söylüyor onu?
Bu, e tabii yani o hazırlamış böyle yaptı.
E biraz kırık söylüyor. E tabii canım.
O abi bir de yani Ertem Eğilmez ötesinde bir de arabesk kendi çekiyor.
Ertem Eğilmez.
Senaryo okudum. Senaryo çok güzel.
Sonuçları da muazzam oldu zaten. Türk sinemasının tekrar ayağa kalkması filmlerinden biridir tabii yani.
Muazzam oldu. Çok kaldıran bir şey. Yani ama Güzin'in dediği de doğru. Yani beni de televizyon starı yapan o oldu.
Doğru. Ne kadar doğru olduğunu bugün çok iyi biliyoruz artık.
Bugün çok iyi gördüm.
Evet.
İyi ki de onu yapmışım. O da öyle.
Televizyon, televizyon olduğu zaman diyorsun.
Allah rahmet eylesin Ertem abimize.
Sinemaya ilk adımını söyle.
Bir şey derdi ki, e, Allah rahmet, Münir, ama çok Allah rahmet eylesin dedik.
Münir abi mi?
Münir abi derdi ki, bu var ya bu, uzaylı bu. Ben buralıyım, yerliyim. Bu adam uzaylı. Ertem abi uzaylı derdi.
Ama Münir abi de uzaylıydı ya.
Evet, o biraz mütevazilik yapıyordu ama müthiş.
Çok müthiş bir insan. İnanılmaz bir karakter yani.
Müthiş, müthiş.
Peki abi sen sinemaya e, Ölüm Tarlası'yla altmış yedide başladın.
Evet, altmış beş.
Hatırlamıyorsundur.
altmış beş, altmış yedi.
Burada altmış yedi yazıyor.
Doğru, altmış yedi.
altmış yedi benim canımı sıkma abi.
altmış yedi, altmış.
Biz de, biz eski memuruz. Bizde evrak kaybolmaz.
Evet, altmış yedi doğru söylüyorsun. Çok affedersin.
Aynı yıl şey var. Ah Güzel İstanbul var.
Hı.
altmış yedi o da.
Hı.
Gazeteci Cengiz rolü.
Hı.
Sanırım iki filmin çekimleri de aşağı yukarı aynı, yani haftalar, aynı aylar falan e, gibi bir şey.
İç içe, ya iç içe derken şöyle, onu zaten benim orada bir sahnem vardı.
İç içe e, biraz o biraz
Onu çektik zaten hep beraber bütün şeyle e, kent oyuncuları ekipleri şeye gittik.
fil, diğerine gittiniz.
Hmm, e, evet, diğerine gittik.
Evet. Ee, biraz a, kilise evet.
Kilis'e gittik.
Ee, Ölüm Tarlası için.
Evet.
Evet. Biraz Atıf abiden bahsedelim mi? Mu- muazzam bir e, insandı. Ben birkaç defa gördüm. Ee, şeyi çok anlatırlar da, tabii monitör falan yok o zaman. Ee, şeyde de kamerada da e, Gani Turanlı falan gibi adamlar var. Bir çekil de bakayım diye bir şey galiba yok. Bunlar boşluğa bakarak e, yönetmenlik yapan, e, büyük resme bakarak yapan adamlar. Kabloları falan görürmüş ya resme girecek diye. Çok acayip birisi değil mi Atıf Yılmaz?
E, Atıf Yılmaz e, yani kendisi güzel sanatlar mezunu. Çok güzel çizimleri falan var.
Evet.
Yani resim gözü e, çok şeydi. E, çok mütevazi bir adamdı.
Evet.
Çok güzel gülüşü vardı, enteresan. İnanılmaz çok sigara içerdi.
Evet.
Çok okurdu. O saçlar böyle brilyantinli, jön.
Jöle, bir brillantini.
Ee, şeydi işte dört numara beş numara gözlükleri.
Gözlükler.
Ee, mesela Onu ben onu almıştım ama sonra nerede oldu kaybettim. Şey çekiyoruz, o, benim ödül aldığım bir film. Ee, en iyi yardımcı oyuncu aldım. Cihan Ünal, Türkan Şoray, Macit Koper yazmış işte şeyini. Orada mesela ben bir e, bar patronunu oynuyordum.
Hmm.
Macit de buradan kulaklar çınlasın, çok güzel yazmıştı. Böyle terlediği zaman mendille koltuk altını falan silen.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Evet, koltuk altını falan silen çok enteresan bir tipti. Orada mesela ben hep yanında, ben Atıf abinin asistanlığını da yaptım.
Asistanlığını yaptım. Hmm.
Şeyle, Erdoğan Akduman'la beraber.
Evet.
Erdoğan'a da buradan selam olsun. Abi bakıyorum adam e, senaryosunun içine bir tane daha kağıt koymuş. Döküpaj yaparken çizim yapıyor.
Hmm. Hmm.
Açı çizimleri yani kamera nerede?
Storyboard yapıyor yani.
Storyboard yapıyor abi. Ve o kadar güzel çiziyor ki. O kadar güzel çiziyor ki. O zaten çizmiş o. Bir de gelip onun üstünden geçiyor. Ben bak Atıf abi bu dedim ne? İşte dedi ki bu dedi çizimler açıları falan olma falan yaptı. Bir tanesini ben götürdüm onun.
Aa.
Aldım tabii. Onun arasından düşmüş. Bir iki tane sayfayı almıştım.
Zaten o takip etmiyordur.
Ha o, onu aldım yani ben sağ şey yaptım.
Çizdi. Evet.
Ona çok dikkat etmiştim. Yani bu kadar titiz bu işin bayağı işi çok titize alan çok iyi bir yönetmendi.
Büyük bir zanaatkar olduğu çok şey yani çizmesine kadar bilmem nesine kadar.
Evet, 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 evet. Evet.
Onu da almış olduk.
Evet.
Ee, abi sen hiçbir sinema filminde yaklaşık olarak yani galiba tamamına yakında hiç başrol oynamadın.
Oynamadım. O, ya, Armağan, Çağ, Armağan Çağlayan'ın çok güzel ses, bir lafı var, sözü var.
Ama dizi ve
Armağan'ı da çok severim. Buradan ona selam olsun.
olsun.
Çok güzel konuştu konuştu. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi Erdal abi dedi. Buyur Armağan'cığım. Türk sinemasının sana bir başrol borcu var dedi.
Başrol borcu var. Bir değil birçok belki de.
<laughs>
Ama sen e, alacağını aldın her zaman. E, dizi ve film tarihimizde çok büyük bir etkin var yani. Aktör e, olarak çok seviliyorsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok büyük teşekkür ederim.
Bu, bu e, arkadan itilmeden, pohpohlanmadan e, bu şekilde yürümüş olmak, bu başarının şeyi ne abi? E, ha,
Dayısız mayısız, arkasız markasız. Şimdi hatırlamıyorum, bir müzikal oynuyor. O zaman da biz Ertem abi, Ertem Hanım genel koordinatörlüğünü yapıyor. İşte Haldun abi de şeyini yapıyor, yönetmenliğini yapıyor.
supervisor'dır.
Supervisor gibi yönetmenliğini yapıyor. Çok güzel bir kadro bilmem ne. Böyle parça parça geliyor şeyler, hikayeler. Birinci perde, ikinci perde. Üç... Ulan birinci perde, birinci perde çıktı, benim rolüm yok.
Piyasa koşulları.
İkinci perde çıktı, benim rolüm yok. Ama kimler oynamıyor? Sezen Aksu'sundan herkes. Üçüncü perde çıktı. Aa, affedersin, bir genel evde bir bekçi rolü. İki sayfa. Ulan baktım, iyi de Beni, tamam Ertem abi beni kolluyor. Tamam şey yapıyor ama ama abicim ne olur ya, ben onu oynasam ne olur, oynamasam ne olur abi?
Tamam, bizim de bir kariyerimiz var yani.
Güzün dedim bak böyle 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 böyle. Ben dedim Erdal iyi düşün, iyi düşün dedim. Ne yapacak dedim yani. Bilmiyorum. Neyse o gün ben hemen Haldun abiye gittim. Haldun abi de Hüseyin Kutman, e, e, Zafer Önen oturmuşlar, şey yapıyorlar.
Evet.
Ondan sonra Erdal hoş geldin filan dedim. Ya tam yemekte, biz de dedi yemeği bitirmiştik. İki dakika konuşacağım sizden dedim. Aa, ben gelip yok dedim, burada konuşuruz. Zafer abi dedi yok dedim, sizde bir duyun olacak bir şey yok ki. Dedim Haldun abi böyle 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 böyle. Tamam ben Ertem abiyi seviyorum. Ha, tamam şu var. Filmlerde oynadım, daha da oynayacağım ama yani ben baktığım zaman şaşırdım dedim. Vallahi şekerimizi bilmem, ben gider konuşurum Ertem abiyle söylerim dedi. Sen kesin kararını verdin mi? Hayır dedim, siz yönetmensiniz ya. Önce sizden konuşuyorum. Şimdi zaten buradan gidip Ertem abiyle de konuşacağım dedim.
Silsile-i meratip. Evet.
Ertem abiyle de konuşacağım. Aa dedi. Oraya da, oraya da gideceğim tabii. Yani siz dedim, sizden hiyerarşik başladım.
Tamam.
Tabii dedi, benim için bir şey yok. Tamam dedim, gittim. Benim arkamda ah Erdal'ın hayatı bitti. İşte konuşuluyor tabii. Bütün tiyatro, <laughs> sinema hayatı mahvoldu. Neyse.
Meşhur çünkü Ertem abinin şeyi değil mi?
Aa, tabii abi.
Ee,
Sonra gittim. Baktım böyle tam o şeyden iniyorum aşağıya. Onun böyle camı görünürdü. Tamam mı? O, o çünkü on iki bire kadar hiç uyumuyor. Gececi. Beni gör, ben gördüm onu orada.
ha gece gidiyorsun.
Tabii canım.
Acelem var, sen bu akşam halledeceksin.
Akşamüstü. Ben halledeceğim abi.
<laughs> Uyuyamazsın yoksa.
Ben uyuyamam. Sabah rahat kalkayım. Oh boş ver abi. Çünkü sabahleyin prova var. Gitmem lazım. <laughs>
Ne oldu peki?
Ondan sonra gittim kapıyı. Oo Erdal hoş geldin. Gel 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 oturdum. Nasılsın Ertem abi, iyi miyim? Ya dedim Ertem abi sen, ben sana bir şey konuşacağım. Belki dedim ha, kızacaksın, ters olacak, mersik ol ama benim dedim kafamda böyle bir şey. Ne oldu dedi. Dedim ha, ben, ben Ertem abi böyle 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 böyle.
Aa, bunu yazmışsınız bana.
Haklısınız dedim. Zaten bana ihtiyacı da o kadar insanlar var ki orada. Hep Adil Raşitler, Şener Şenler, Ayşen Grudalar, Sezen Aksu'lar yıkılıyor şampiyon.
Yıkılıyor Şampiyonlar Ligi.
Ben burada oynasam ne olur? İşte oğlum şöyledir böyledir filan. Ona, onu dedim bildirim. Biraz evvel dedim Haldun abiden geldim. Şimdi dedim sizden konuşuyorum. Tamam Erdal dedi. Tamam dedi. Tam öyle düşünüyorsan öyle.
Aa, peki.
Çok teşekkür ederim dedim.
Makul bir karşılama gibi görünüyor her şey.
Muhakkak görünüyor ama üzülmüş. Ama bir sene sonra gene konuştuk.
Hmm.
Beni takdir etti bir sene sonra.
Evet.
Aferin be dedi.
Hayır da demekmiş yani.
Profesyonel demek hayır diyebilmektir. Bu çok önemli.
Hmm, çok güzel.
Ondan sonra tabii bundan sonra bu işte hayatım bitti bilmem ne duyuyorum ben şeyde. Bir daha sen bu, bu piyasada yoksun. Ertem abi Haldun'a. İşte buradayım.
Belki de böyle düzgün konuş.
İşte buradayım.
Evet, evet buradasın.
<laughs> İşte buradayım.
Evet. Var mı kafana takılan bir şey, söylemek istediğin bir şey?
Hiçbir şey yok. Yalnız söyleyeceğim bir şey. Ee, ben gerçekten bu empatiyi baştan sona izlememiştim. Ara ara izledim. Ben sanıyorum ki Ahmet Mümtaz Taylan oturtturuyor, konuşuyor, ediyor. Güzel sorular da soruyor. Ama içeriğin böyle olduğunu, şimdi bu Bu programda gördüm, çok sevdim. Çok güzel bir program. Zaten uzun soluklu olması da onun en büyük kanıtı.
Eyvallah abi. Evet, bugün seksen iki.
Bunu akleden, bunu yazan, senin yakınların, tanıdıkların burada hepsini kutluyorum. Sana destek veren, sana omuz verenlere.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol. Koca bir ekip canım.
Sana öyle. Senin ayrıca sıcaklığın, o doğallığın, e, ince soruların da beni çok mutlu etti. Yani e, şimdi gittiğim ba- başka söyleşilerde de şimdi kenara atamam ama sanıyorum yani ilk üçün arasında, ilk ikinin arasında bir yerde.
Yok canım, tabii ki. İlk biri de zor. <laughs>
<laughs> İlk biri söylemeyeyim, onlar kırılır.
O ya, kim e, e, sen öbürü iki olacak.
Çünkü ilk biri sana söylersem öbürleri kırılır. İkide üçte bırakayım ki kırılmasın kimse.
Doğru abicim, evet, ağzın bal yesin.
Biraz üç kağıtlı yapıyorum.